Merhaba, ben Gökçe. Ee, ben posterimde astronomi ve matematik ilişkisini inceledim. Ee, bu konuyu neden seçtim? Astronomi ve matematik evreni tamamlayan iki ana bilim dalıdır. Astronomi matematikten ayrı düşünmek biraz daha zor olsa gerek. Bu çalışmadaki amacım astronominin gözlemsel verilerini anlamlandıran bir araç olması matematiğin. Yani nedir bu? Ee, astronomide kullanılan trigonometrik, geometrik, orantısal hesaplamaları matematik bilimiyle biz açıklıyoruz. Ee, bu çalışmadaki beklenen sonucum astronominin sadece bir gök bilimi değil, matematikten oran orantı, geometri, trigonometrinin kullanıldığını gösterebilmekte bu çalışmada. Peki ödevimi hazırlarken neler yaşadım? Öncelikle tarihsel süreç içerisinde astronominin nasıl kullanıldığını araştırdım. Ee, daha sonra araştırma sorularımı belirledim. Astronomik süreci anlatan makale ve e, dergileri inceledim. E, fakat burada e, çok fazla kaynak bulamadım. İki farklı literatürden tarama yapabildim. Uygulamam da şu şekilde oldu. Önce astronominin e, tarih boyunca nasıl geliştiğini inceledim makalelerden, kaynaklardan. E, bahsedilen matematik işlemlerinin karma karışık zorlu matematik işlemlerinin yanı sıra basit matematik işlemlerini de içerdiğini fark ettim. Yani illa e, büyük birimlerin işte zorlu işlemler kullanılmıyor astronomide matematik hesaplamaları yapılırken. Aynı zamanda çok basit orantısal işlemler de kullanılabiliyor. Bir, birazdan etkinlikte de yazdım zaten. E, peki e, bu posteri yaparken nasıl zorluklarla karşılaştım ve nasıl çözdüm bu sorunları? E, taradığım kaynaklarda matematik ve astronomi arasındaki ilişkileri içeren çok sayıda, çok sınırlı sayıda kaynak vardı. E, bu kaynakları daha detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım ben de. Kazanımlar ve öğrenilenler. Bu çalışma astronomik hesaplamalarda matematiksel işlemlerin önemini fark etmemi sağladı. Örneğin güneşin yirmi dört saat aralıklarla dünyanın kuş bakışı çekilen fotoğrafını güneşin konumunu fotoğraflarına kaydederek analemma eğrisini oluşturduğunu, oluşturduğunu fark ettim. Matematiksel işlemlerin yalnızca sonuç değil süreç odaklı olduğunu fark ettim. Burada bu görselde gördüğünüzde güneşin o e, yıl içerisinde yirmi dört saatlik aralıklarla çekilen o eğrisi analemma eğrisi diye geçiyor. Peki e, nasıl bir etkinlik tasarladım? Bu etkinlikte e, güneşin gölge boyuna göre, e, gö- güneşin konumuna göre gölge boyundaki orantısal değişimi e, hesaplamayı amaçladım. E, etkinliğim yedinci sınıf oran orantı konusunu gündelik yaşamla ilişkilendirme konusunda. E, peki etkinliğimin amacı ne? Güneşin konumuna bağlı olarak gölge boyunun nasıl değiştiğini incelemeleri ve bu değişim oranının oran orantı kavramı ile ilişkilendirerek yorumlamalarını amaçlamaktadır. Uygulama sürecim nasıl? Önce öğrenciye e, gördükleri e, ağaçların uzun gölge boylarının her zaman günün her saatinde aynı olmadıklarını, bunun neden olabileceğini sorarım. Ve daha sonra öğrencileri bahçeye indiririz. E, gök, bah, bahçedeki ağaç boylarına, boylarına ve gölgelerine bakıp kendi kafalarında bir oran kurmalarını isterim. E, Daha sonra öğrencilerine, öğrencileri ikişerli gruplar haline getiririm ve e, her gruba e, birer çubuk dağıtırım ve bu bir çubuğun önce kendi boyunu ölçmeleri, daha sonra da e, kum bir zemine soktuklarında çubuğun boyunu, gölge boyunu ölçmelerini isterim. Bunları not alırlar, bir oran oluştururlar kendilerine. Örneğin çubuğun kendi boyu bölü gölgesinin boyu olarak. Daha sonrasında e, aradan bir iki saat geçtikten sonra tekrar aynı işlemi tekrar gerçekleştirmelerini, bu sefer oranın daha farklı olduklarını e, keşfetmelerini isterim. E, her bu oluşturdukları verilerden de öğrencilerden bir tablo oluşturmalarını isterim. E, her grup elde ettiği tablo, e, etkinlik sonunda her grup elde ettiği tabloları ve oranları karşılaştırır. Gölge boyunun matematiksel oranlarının fark edilmesini sağlar. Örneğin burada güneş daha tepeden vururken gölgenin daha kısa olduğunu, güneş daha eğimli ve açılı vurduğunda gölgemizin daha uzun olduğunu fark etmesini sağlarım. Ee, peki genel bir değerlendirme yapabilecek olursak bu konuya dair e, görüşlerim, bu etkinlik öğrencinin matematiğe karşı bakış açısının biraz daha değiştirmesini, matematikle günlük yaşamı ilişkilendirmesi astronomi kavramıyla beraber sağladı. E, disiplin, matematik ve astronomi arasında bir ilişki kurdu. Disiplinler arası ilişki sağlaması, kurmasını sağladı. Peki ne kazandırdı bu? E, neden sonuç ilişkisi kurdurdu, disiplinler arası ilişkiyi fark ettirdi ve matematiğe karşı olumlu bir tutum geliştirdi. Ee, kendi çalışmamı değerlendirecek olursam e, amacıma büyük ölçüde ulaşmış olduğumu düşünüyorum. Tek sorun biraz daha örnek koyabilirdim, daha çeşitlendirebilirdim fakat kaynak yetersizliği nedeniyle olmadı. E, genel sonucum bu çalışma bağlamında ele, ele aldığım etnomatematik kavramı olan matematik ve astronomi ilişkisi konusunu üretici, öğretici bir şekilde ele aldım. Karmaşık görünen bu yapının altında basit matematiksel işlemleri içerdiğini fark ettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.